Evet arkadaşlar, şimdi Ali abinin tekrar yanına geldik. Ali abicim selamünaleyküm, hayırlı işler öncelikle.
Aleykümselam. Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Yine getirmişsin incileri abi maşallah.
Getirdim, getirdim, getirdim.
Bu hafta bayağı kuş getirmiş.
Takım olarak getirdim böyle muhabbetleri.
Çok güzel, çok güzel abi ya.
Kanarya erkekleri tek tek koyduk.
Aa, güzel bir bakırı var burada.
Öterken satması daha kolay oluyor.
Bunların fiyatları nedir abi?
Vallahi 250 lira diyorum mesela şu erkeğe.
Şu anda tam sezonu çünkü. Şöyle bir Malta'ya
Evet, şu tepeli erkeğe 250 diyorum.
250.
Şöyle bakiri 200 lira diyorum.
Bakırı var, çok güzel.
Şöyle 200 lira diyorum.
Çok güzel.
Bunlar hep erkek.
Evet, çok güzel abi. Çok güzeller. Bunlar da dişi.
Bunlar da dişilerimiz. Yani.
Maşallah. Pırıl pırıl hayvanlar.
Damızlık muhabbetler var.
Evet, bunlar da damızlıklar. İri kuşlar ama Ali abi.
Evet. İri.
Evet, melezler bunlar. Kırmalar ama güzel kırmalar yani. İri kuşlar. Ali abicim, şimdi arkadaşlar sana ulaşmak istediği zaman nereden ulaşabilirler?
Valla benim cep telefonum var.
Evet.
Oradan ulaşabilirler. Söyleyeyim mi cep telefonu?
Söyleyelim cep telefonu.
0535 827 0777.
Evet. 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 Buradan sana arkadaşlar ulaşabilirler.
Yani lazım olan arkadaşlara yardımcı oluruz yani o şekilde.
Senin kendi kümesinde başka hani kanaryalar falan var.
Var, var, var. Takım kanaryalarım da var.
Var devamı.
He.
Yardımcı oluyorsun. Tamam abi.
Öyle o şekilde gelirler, görürler icabında. O şekilde de yardımcı olurum.
Çok güzel. Abi işin gücün rast gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol. Sana da rast gelsin inşallah.
Hoşça kal abicim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam abi, sağ ol, hoş geldiniz.
Japonesler ne kadar abicim?
Abi 100-150 arasında gidiyor kuşlar.
100-150. Maşallah. Temiz hayvanlar ama.
Evet.
Güzel bakmışsın.
Mor renk.
Pırıl pırıl bakmışsın abicim. Tertemiz hayvanlar. Bunlar kırıklar galiba.
Evet.
Kırık da var içinde, yerli de var. Bunlar ne kadar?
50'şer lira.
50'şer lira. Güzel kuşlar ama.
Eğitmeli. Evde çocuklar için tam bir oyuncak.
Aynen. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Burada çok güzel kanaryalar var. Selamünaleyküm abi.
لازم
Kardeş.
Arabadan bakalım. Kafesi alayım geleyim arabadan kafesi.
Evet, burada güzel böyle Hint bülbülleri de var. Selamünaleyküm abicim. Fiyatları nedir Hint bülbüllerin?
40 lira abi.
40 lira.
Bunlar jumbo var herhalde. Jumbo boy.
Bunlar da sultanlar. Sultanlar ne kadar abi?
500 abi.
500.
Greyler 450, bütünü 500.
Bütüne 500. Güzel ama. Altta cennetler var galiba.
Bunlar 800 abi takım abi.
Takım mı bu?
Takım garanti.
Hazır takım.
Ha, hazır takım garanti.
Çok güzel kuşlar ama. 800. Kanaryalar ne kadar abi? 500.
Paten bacak ya.
Çifti.
Ama bu evcil.
Dişi erkek. Dişi erkek değil mi? Maşallah. Abicim çok teşekkür ediyorum. İşin gücün rast gelsin. Evet, burada da çok güzel yine böyle Japonesler var, kırıklar var. Burada güzel İngilizler var. Güzel kırıklar dediğimiz güzel kırıklar var arkadaşlar. Kadir abi selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyi misin?
Aleykümselam abi. Teşekkür ederim.
Keyiflerin yerinde mi?
Allah aşkına.
Yeni getirmişsin abi maşallah. Abi bunlarda fiyat nedir şimdi?
150, 200, 300 aralığı değişiyor. Ama pazarlar kötü.
Evet, bizim pazarımız maalesef İzmir geneli böyle yani. Bizim burada maalesef böyle abi ama emeğine sağlık. Çok güzel kuşlar getirmişsin. Burada da böyle güzel hayvanlar maşallah bayağı iri yani. Bunlarda fiyat nedir abi şimdi?
Abi şimdi değişiyor. 300, 500, kuşuna göre değişiyor.
Kuşuna göre. Ebatına, büyütüne, çapına göre.
Çapına göre.
Kadir abi sen şehir dışına gönderim yapıyorsun değil mi?
Ben bu hobi için yapıyorum. Hobi için 100 var, 100 tane, 120 tane kuş var.
Abi şimdi bunu bir şekilde de eritmen lazım bu kadar. Bu 150 takımda aynı anladım.
İşte pazarda uğraşıyoruz yani. İşimin gereği yapamıyorum.
Sadece pazarda mı? Yani peki sana
Gönderim yaparız. Nasıl yaparız? Bir biraderim var, onunla yaptırabilirim.
peki şunu söylüyorum. Mesela arkadaşlar şimdi sen ciddi anlamda güzel kırıklar, İngilizler çalışıyorsun. Ben var yani sende.
Evet.
Şimdi abi mesela arkadaşlar sana nasıl ulaşırlar? Nereden ulaşırlar? Facebook üzerinden mi? Telefondan mı?
Facebook üzerinden o.
İsim ne geçer abi?
Kadri Doğu.
Kadri Doğu.
Doğu. Doğu.
Doğu olarak aratırlarsa Messenger'dan direkt sana ulaşabilirler değil mi abi?
Ulaşabilirler.
Maşallah kuşların çok güzel abi. Eline emeğine sağlık öncelikle.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin. Teşekkür ediyorum. Belli yani emek ver.
Bu bizim hastalık. Ben klimacıyım kendim. Araç klimacıyım.
Evet abi.
Yani onun için kendim uğraşamıyorum. Bir berber birader var, onu uğraştırmaya çalışıyorum yani. O da olabilir.
Heveslensin diye.
Ha. Hatta ona bile 10 takım güzel bir Japonesler yaptım.
Evet belli. Bak abi hayvanlar zaten pırıl pırıl kendini gösteriyor ya. Emeğin belli yani. Abi görüşmek üzere. İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Burada bıldırcınlar var ama ya ben bu renk bıldırcın ilk defa gördüm. Ya şaka demiyorum yani.
Bak yumurtası da burada.
Evet gördüm, yumurta da burada.
Yumurtladı, koyayım oraya.
Yani bunların rengi çok orijinal yani böyle.
Snowflake Popeye.
Nasıl?
Snowflake Popeye.
Burada da var.
Çin bıldırcını.
Bunlar Çin bıldırcınları.
Dünyanın en küçük bıldırcını.
Evet. Yani bunları biliyorum. Bunlardan çok gördüm de yani şu renk, ben bu renkte ilk defa gördüm.
Kekliğe benzetiyor.
Evet, kekliğe benziyor. Yani peki sizde var mı bunlardan? Yani
Şu an elimde bunlar var.
ya bunlardan mı üretiyorsunuz devamlı?
Elimde bunlardan var. Makineler de var biraz.
Nasıl abi?
Yeni çıkmış. Bir haftalık yavruları var. Yavruları da var evde.
He. Yani devamlı bunlardan çalışıyorsunuz. Devamlı elinizde var. Mesela size nasıl ulaşabilir arkadaşlar böyle? Mesela ben bu renk bıldırcını ilk defa görüyorum.
Aynen.
Yani almak isteyen arkadaşlar nasıl ulaşırlar size?
Emin Meydan Facebook sayfasından dolaşabilir.
Facebook Emin Meydan.
Evet.
Messenger'dan iletişime geçebilir.
545 451 55 17. Telefon numaralarından da
Evet. Bu numaradan da ulaşabilir. Şehirler arası gönderim yapabiliyorsunuz.
otobüs ile gönderim sağlıyoruz.
Otobüste, anladım. Vallahi maşallah çok güzeller. İlk defa gördüm ben böyle.
Tanesi mi?
Ben ilk defa böyle bir bıldırcın gördüm yani. Teşekkür ediyorum kardeşim. İşin gücün rast gelsin. Mehmet kardeşimizin yanına geldik. Maşallah. Mehmetciğim kolay gelsin. Hayırlı pazarlar diliyorum. Ne getirmişim böyle. İri iri jumbolar. Tertemiz pırıl pırıl hayvanlar.
Yerdeki bir şey mi hala?
Bu takım ne kadar? Jumbo.
Takım 400 lira abi.
400 mü?
Evet abi.
Maşallah. Çok güzel kuşlar. Hareketli, sağlıklı, pırıl pırıl hayvanlar.
Yani tek kişiyi işte internetten alıp atsalar tek kişiyi 400 liraya satarlar.
Yanındaki kırıklara. Evet, evet.
Biz çiftini 400 liraya veririz.
İnan bedava ya. Şaka gibi yani.
Aynen abi.
Gerçekten öyle. Bu yandaki kırıklara ne diyorsun abi?
Burası 300 lira abi. Burası 300 lira.
Hazır takımı bunlar.
Hazır abi takım.
Hazır. Eşe at direkt.
Yavru alınmış daha önce kuşlardan.
Anladım. Çok güzel hayvanlar. Yanındakiler abi bunlar da öyle herhalde.
Onlar da 300 lira abi.
Maşallah çok güzeller. Alttakiler abicim kırıklar.
100 liradan başlıyor abi. 30 liralık 3 tane kuş var içinde. 30 lira tanesi, diğerleri 100 liradan başlıyor.
Diğerleri şöyle güzel kırıklar var, İngiliz kırıkları. Mehmetciğim işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Sağ olasın.
Galatasaraylı. Maşallah çok güzeller ya. Abi
Kırmızı kaka cennet, diğerleri sevda.
evet evet. Şu cennet kırmızı gagalı, alttakiler de sevda. Beyaz gagalı olanlar da sevdalar. Ben bunları uzaktan görünce hepsini cennet zannettim. Maşallah. Evet, cennet buradaki kırmızı gagalı. Abi fiyatlar ne bunda şimdi?
Takım 750.
Takım 750. Çok güzeller ama ya. Çok güzel maşallah. Altta kırıklar var abi. Güzel yerliler var. Bunlarda fiyat nedir abi?
40 lira 60 lira.
40-60 lira. Maşallah güzel kuşlar. Abi çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İşin gücün rast gelsin. Selamünaleyküm Cem.
Aleykümselam ustam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine getirmişsin bugün güzel kırıkları böyle. İnci gibi. Maşallah çok güzel kuşlar ama.
Vallahi iyi bakıyoruz ya.
Pırıl pırıl hayvanlar belli yani.
Para diye ki çok güzel bakıyor.
Şimdi fiyatlar nedir abi burada?
60 liradan başlıyor.
60 liradan başlıyor.
Hı hı.
Kaça kadar var?
100'e kadar çıkıyor.
100'e kadar. O güzel kırıklar şeyler falan. Onlar daha tabii fiyatta. Abi sana arkadaşlar nasıl ulaşır? Toplu gönderim yapıyorsun değil mi?
Telefon her yere gönderim yapıyoruz. Telefon numaramı vereyim, oradan ulaşırlar.
Tamam, telefonu
0539 943 052.
bu numaradan sana ulaşıp Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyorsun değil mi?
Bu numaradan bana her türlü ulaşabilirler. Her yerine de gönderim yapılır.
Oldu.
Yani videolarını atıyoruz. Videoda ne varsa, ne gördülerse aynı kuşu gönderiyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum canım.
Ben teşekkür ederim abi.
İşin gücün rast gelsin abicim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Tane 5 liralık 10 liralık yaparım.
Burak'cığım selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Gelmişsin abi gene bugün. Maşallah getirmişsin kuşları ama vallahi mutasyonu bile var burada.
Getirdik. Evet. Burada Laysin kuşlarımız var.
Evet.
Gri kanat kuşlarımız var. Albino var. Şöyle mesela.
Evet.
Şunun kanat yapısına bir bakalım.
Böyle kuşlar var abi.
Bunlar hem albino.
En başta kafayı göstereyim abi şöyle.
Evet.
Bu çizgileri, yanaktaki benekleri.
Evet abi. Evet abi, arkadaşlarımız da görsün.
Bu dişi bir kuş.
Mutasyonun mutasyonu bir kuş bu.
Evet. Bunlar normalde kremi olur.
Kırmızı göz.
Kremio, lutino, albino, kremio yapar.
Evet. Evet.
Kremio'nun da çalışılmışı bu. Bunlar mesela kuyrukları.
Bir de kanadını, kuyruğunu bir açalım, arkadaşlarımız görsün.
Bunlar
Mutasyonun mutasyonu bir hayvan.
ay geçtikçe şuradaki kahverengidekiler videoda belli oluyor mu bilmiyorum.
Evet.
Daha da koyulaşıyor.
Olur.
Bunların mesela çok tatlı bir renkleri oluyor. Şöyle kuyrukları mesela.
Bu hayvan mutasyonun mutasyonu bir hayvan.
Şöyle mesela kırmızıda daha net belli olur belki abi.
Evet. Evet abi.
Bunlar
Sen bunları ne zamandır çalışıyorsun?
ben yaklaşık 1,5-2 senedir çalışıyorum bunlarla.
İki sene.
Evet.
Yani iki nesildir çalışıyorsun aşağı yukarı.
Tabii.
Var mı elinde bunlardan?
Bunlardan var.
Yani aynı tek kalem değil mi hayvanlar?
Yani kan olarak farklı kanlar var ama benim kendime ait kanlar var.
Genelde ama şey değil mi? Aynı hayvanlar.
Evet, aynı tarzda albinosu var, kremiosu var, licensing olarak var. Licensing'ler mesela bende <clears throat> albinolar mavi faktör taşıyıcı kuşlar. Licensing taşıyıcı. Yani çalışma kuşları.
Ama belli yani sen bayağı meraklısın.
Evet. Kırmızı gözde bayağı iyiyim ben yani.
Burak sen bayağı meraklısın. Hayır, çalışmandan bu bir çok iyi bir gelişme yani.
Evet.
Daldırılar nasıl gidiyor?
Daldırılar 80 lira bu ürünler.
Maşallah.
Bunlar birinci sınıf abi.
Kilosu değil mi?
Evet. Bunlar 80 lira.
Ama hakikaten dolu dolu böyle. Maşallah.
Bunlar en iyisi piyasadaki.
Evet abi, belli zaten.
Şöyle göstereyim.
Belli de dolu dolu ya, belli.
Yani bunlar piyasadaki en iyi ürünler şu anda.
Çok güzel.
Ne kadar ya? 80 lira.
Burak'cığım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İşin gücün rast gelsin. Sana arkadaşlar nasıl ulaşılır?
Ben telefon numarasını sana vereyim.
Söyleyelim telefon numarasını. Arkadaşlar direkt tabii direkt sana ulaş.
Vereyim mi? Tamam. 507 309 82 10 numaram.
Bu numaradan sana.
Bu numaradan ya da Facebook'tan Burak Özler.
Evet.
Oradan takip edebilirler. Arkadaşlık isteği gönderebilirler. Mesaj atabilirler. Ulaşabilirler.
Elinde mutasyonlardan var çalıştığın iki nesildir.
Kırmızı gözlülerde ben çok iddialıyım. Hani gerçekten Türkiye'de bulunmayacak kuşlar var bende.
Evet.
Bayağı da emek verdim. Çalışıyorum hala.
Anca 7. nesili bulacaksın ama o olmadan olmuyor.
Aynen.
Görüşmek üzere, işin gücün rast gelsin abicim.
Görüşürüz abi.
Hoşça kal.
Herkese hayırlı üretimler.
Burada da böyle karışık yemler var arkadaşlar. Hem güvercinlere, tavuklara.
Hangisi?
Burada.
Kaç oldu?
Buğday.
Yemleri kaldı mı bilmiyorum. Vardı galiba.
Burada mamaları var arkadaşlar. Açık. Kiloyla da alabiliyorsunuz yani. Bu da açık yem.
Kiloyla da alabiliyorsunuz hepsini. Burada böyle süs tavukları.
Onları çek. Onlar İpek Selamo. Onlar zor bu.
Bunlar ne dedin abicim?
O yukarıdakinde İpek Selamo.
İpek Selamo.
Selamo.
İlacı var bende.
Yok belli hayvanlar çok güzeller ya. Bir de el kadarlar yani. Elimi şöyle elim kadarlar. Çok küçükler yani.
Öyle şey. Yırtınma huyları da yok. Hani bağırayım, kaçayım.
Evet.
Bunlar da yerli kaz.
Yerli kazlar. Çok güzel maşallah.
Abi sonra olur kazlar.
Ne kadar fiyatları abi?
Kazlar 60 lira. O 2 artı 1 9800 lira.
800 lira 2 artı 1.
Normali 1000 lira bunlar. Abi kazlar ne olur en son?
Biliyorum maşallah.
Ha? Kazlar en son ne olur?
Teşekkür ederim abicim.
Rica ederim abi.